Herkese merhaba. Videoya hoş geldiniz. Bu videoda parayla alakalı konuşmak istiyorum. Evet, bizim nasıl çok paramız olur? Öncelikle bunun için bize bir yerden paranın gelmesi lazım. Örneğin maaşla çalışıyor olmamız lazım. Fark etmişsinizdir ki maaşla zengin olunmuyor. Bunu hepimiz tecrübe ederek yaşadık. O zaman ne yapmamız gerekiyor? Maaşla dediğim gibi zengin olunmuyor. Zengin olmak için bizim paranın efendisi olmamız lazım. Ama maaşla çalıştığımızda biz para için çalışıyor oluyoruz. Paranın efendisi olmak içinse parayı bizim için çalıştırmamız lazım. Bize gelen paranın en az onda birini kenara atmamız lazım. Para biriktirmemiz lazım. Örneğin 2000 lira kazanıyorsak 200 lirasını kenara atmamız lazım. Peki şunu sorabilirsiniz. Biz kenara attığımız 200 lirayla mı zengin olacağız? Asla. 1. Maaşla çalışarak zengin olunmuyor. 2. Tasarruf ederek de zengin olunmuyor. Bizim parayı çalıştırmamız lazım. Bizim parayı çalıştırmak için de öncelikle kenarda mutlaka bizim paramızın olması lazım. Bu para için de para kazanıp birikim yapmamız gerekiyor. Şimdi sadede gelelim. Nasıl çok paramız olur? Parayı çalıştırarak, yani yatırım yaparak. Örneğin siz satış işinden çok iyi anlıyorsunuz. Bir şey alıp satabilirsiniz. Aldığınız şeyi biriktirdiğiniz parayla alıyorsunuz. Yani bir yatırım yapmış oluyorsunuz. Ve paranızın değerini arttırmış oluyorsunuz satışınızı yaparak. Ya da örneğin çiftçilik işinden çok iyi anlıyorsunuz ya da küçük hayvan beslemekten çok iyi anlıyorsunuz. Tavuk yetiştirebilirsiniz. Bu da güzel bir yatırım olabilir. Şimdi değinmek istediğim konu şu. Örneğin siz garsonsunuz ve arkadaşınız da mühendis. Ve kuyumculuk işiyle uzaktan yakından alakanız olmamış ve siz mücevher işine girmek istiyorsunuz. Girin, evet <laughs> girebilirsiniz ama %90 ihtimalle batacaksınız. Evet, enerjik olabilirsiniz, zeki olabilirsiniz, inançlı da olabilirsiniz ki bu üçü olmadan asla olamayacaksınız. Ama bu üçüne sahipseniz bir şeye daha sahip olmalısınız. O da tecrübe, bilgi.
Başarılı girişimcilerin yaş ortalaması tam 42. Evet, 20'li yaşlar değil, 42. Peki neden böyle? 42 yaşındaki insanlar daha mı enerjik? Daha mı zeki? Hayır. O insanlar daha bilgili. 20'li yaşlardaki insanların çoğu yapacağı işlerde evet çok hevesli. Ama bilgi seviyesi yetersiz. Deneyimi de olmadığı için maalesef batıyor. Her şeyi hesapladığını düşünüyor ama karşısına hesaplamadığı bir şey çıkıyor. Ve her şey alt üst olabiliyor. Ve işin içine girmeden maalesef işi öğrenemiyoruz. Bu yüzden tasarruf ettiğimiz parayı bildiğimiz işe yatırmamız gerekiyor. Şimdi tasarruf ettiğimiz parayı nasıl değerlendireceğiz? Aktif yatırım ve pasif yatırım vardır. Aktif yatırım size para kazandıran şeydir. Pasif yatırımsa sizin paranızı alan şeydir. Örneğin sizin hiç ihtiyacınız yokken yeni bir ayakkabı, yeni bir telefon almanız pasif bir yatırımdır. Ama sizin araba kiralamak için araba almanız bu aktif yatırımdır. Arabayı alırsınız, kiralarsınız ve arabadan para kazanırsınız. Ya da araba alımı satımı yaparsınız. Yine para kazanırsınız. Yine aktif yatırıma girer. Aktif yatırımı da anladıktan sonra geliyorum borsaya. Borsada eğer nasıl işlem yapacağınızı bilmezseniz ya da hangi hisseye girip girmeyeceğinizi bilmezseniz maalesef çok ağır bir şekilde bedel ödeyebilirsiniz. O yüzden borsayı bizim çok çok iyi öğrenmemiz gerekiyor. Hangi hisseye girilmeli, hangisine girilmemeli. Size borsadan kendi bilgilerimle biraz bahsedecek olursam, borsa bir ticarettir. Kesinlikle bir ticarettir. Asla bir kumar değildir borsa. Borsada, örneğin Borsa İstanbul'da Türk şirketlerine yatırım yaparsınız. Mesela Arçelik şirketine ya da Vestel şirketine. Vestel şirketi beyaz eşya üretir, telefon üretir ve siz de satışlarında Vestel'in satışlarına başarılı olacağına inanırsınız ve Vestel'e para yatırırsınız. Ve siz aslında Vestel'in küçük de olsa bir ortağı olmuş olursunuz.
Evet, Vestel'de çalışan işçiler ya da mühendisler, yöneticiler bir miktarda sizin için çalışmış olur. Eğer Vestel başarılı olursa değeri yükselir. Değeri yükselince de sizin hisselerinizin değeri yükselir ve sizin paranızın değeri artmış olur. Ya da Aselsan şirketi başarılı olacağına inanıyorsunuz, değerini yükselteceğine inanıyorsunuz, yatırımınızı yaparsınız. Eğer Aselsan'ın değeri artarsa siz de bu şekilde para kazanmış olursunuz. Borsada bu şekilde üstünkörü bahsettim. Kendi bilgilerimle tabi. Yanlış biliyor da olabilirim. Her neyse, konumuz bu değil. Konumuz çok para kazanmak. Borsanın güzelliği şudur. Örneğin siz bir restoran açmak istiyorsunuzdur ve bunun için büyük bir miktar para lazımdır. İstisnalar hariç. Ama borsada durum böyle değil. Siz 100 lirayla da bir yatırım yapabilirsiniz. 10 lirayla da, 1000 lirayla da, 1 milyon lirayla da yatırım yapabilirsiniz. Bu yüzden borsa bana iyi geliyor. Küçük yatırımcı için güzel olabiliyor borsa. Bu arada bunlar kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Bunlar benim görüşlerimdir. Başa dönecek olursak para kazanıyoruz. Paramızın belli bir miktarını ayırıyoruz ve paramızla herhangi bir şeye yatırım yapıyoruz. Eğer çok para kazanmak istiyorsak. Ben tasarruf ettiğim parayı borsada değerlendiriyorum. Bu arada borsa bazen tehlikeli olabiliyor. Ne zaman hangi şirkete gireceğimiz çok önemli. Bir şirkete yatırım yaparız. O şirket ya da holding maalesef değer kaybedebilir. Eğer o değer kaybederse bizim de paramızın değeri azalır. Peki borsadan para kazanmak mümkün mü? Kesinlikle evet. Borsadan para kazanmak mümkün. Sadece öncelikle bu işi öğrenmemiz gerekiyor. Eğer işi öğrenirsek para da kazanabiliriz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.